Anadolu Üniversitesi Müzik Algı Testi 7'den 70'e diyelim. Herkesin müzik kulağını tespit edebileceği bilimsel bir çalışma. Biz bu müzik algı testini çocuklarla başlayarak büyüklerle de beraber devam ederek üniversitede bir ekip olarak oluşturmuş olduk.
Evet arkadaşlar, şimdi çok ses bölümündeyiz. Soruları nasıl yanıtlayacağınızı size anlatayım. Ard arda iki çok ses dinleyeceksiniz. Bu iki çok ses birbirinin aynıysa evet, aynı değilse hayır'a tıklayarak yanıt vereceksiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Evrim Hocam hoş geldiniz. Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Buyurun lütfen. Proje temel olarak müzik üzerine. Müzik, felsefe ve matematik gibi alanlarla birlikte tarih boyunca özellikle filozofların üzerinde önemli durduğu çalışma alanlarından biri olmuştur. Müziğin temsil dışı, soyut doğası onun insan ruhu üzerindeki büyüleyici etkisini somutlaştırmayı zorlaştırsa da bir anlatım sanatı olarak müziği araştırmak ve evrensel dilini yorumlamak konusundaki arayışlar hep devam etmiştir. Özellikle çocukluk döneminde müziğe tarih boyunca eğitimin bir parçası, bir boyutu olarak bakılmış, etkili bir öğretim aracı olarak değerlendirilmiştir. Anadolu Üniversitesi olarak biz de Bilimsel Araştırma Projeleri Komisyonu Koordinasyonu Birimi tarafından desteklenen Müzik Algı Testi projesi de müzik üzerine düşünen ve bunu 7'den 70'e herkesin müzik yeteneğini bilimsel temeller ile keşfetmek ve bu yeteneğin gelişimine katkı sağlamak amacıyla hayata geçirilmiştir. Kısaca AMAT olarak değerlendirdiğimiz bu proje platformu üzerinden gerçekleştirilecek test ile her yaştan bireyler ve özellikle çocuklar kendi müzik algılarını ve kendi müzik algıları hakkında bilgi sahibi olabilecekler ve bu alandaki yeteneklerine uygun eğitimi alabileceklerdir.
Bütün bilimsel çalışmalar bir problemle başlar. Bu problem de birazcık evde çıktı diyebilirim. Çünkü benim oğlum 6-7 yaşlarındayken bir müzik insanı olarak, doğal olarak acaba benim çocuğum da müzisyen olabilir mi? Müzik aleti çalabilir mi? Müzik kulağı ne durumda? Bunu anlamak istiyordum. Bunu anlayabilmek için normalde konservatuarlarda yaptığımız sınavlarda kullandığımız yöntemler var. Piyano başında bir ses veriyorsunuz. Çocuk o sesi tekrarlıyor. Eğer tekrarlayabiliyorsa diyorsunuz ki evet kulağı varmış. İşte bir melodi çalıyorsunuz. O melodiyi yine kendi sesiyle tekrarlıyor.
Fakat gördüm ki 6-7 yaşındaki çocuklar kendi seslerini kullanarak bu melodileri, sesleri tam olarak tekrarlayamıyorlar. Sonra oğlumun sınıf arkadaşlarını eve davet ettim. Evde beraber bir çalışma yaptık. Güzel zaman geçirdik. Baktım ki hiçbirinde benzer bir durum yok. Yani kendi sesleriyle tekrarlama konusunda sorun yaşıyorlar. Dedim ki öyle bir çalışma yapmalıyız ki herkes evinde çocuğunun ya da sınıfta öğrencisinin müzik yeteneğiyle ilgili kolaylıkla ve bilimsel bir yöntemle bilgi sahibi olabilsin. Dedim ki bir şekilde çocuklar müzik yetenekleriyle ilgili bilgiyi evde alabilsinler. Ve evlerine nasıl gireceğiz? İnternet üzerinden dijital bir şekilde gireceğiz.
İnsan beyninin algısı çerçevesinde ne kadar aralıkla, ne kadar ara vererek uyaranların sunulması, hangi uzunlukta uyaranlar verilmesi, bu ölçümleri en sağlıklı nasıl gerçekleştirebiliriz sorusunun cevapları ile birlikte yapılandırıldı. Bu yüzden çok değerli bir hizmet olduğunu düşünüyorum. Her zamanki gibi üniversitemizin büyük desteğiyle. Sadece müzik eğitimi alanında değil, bahsettiklerimden de biraz anlaşılacağını tahmin ediyorum. Müzik psikolojisi alanında, müzik beyin araştırmaları alanlarında, hatta hastalıkların klasik yapılandırılmış geçerli tedavilere ek olarak desteklenmesine çok büyük katkı sağlayan müzik terapi alanında kullanılabilirliğinin olduğunu düşünüyorum. Rehabilitasyon, müzik psikolojisi alanlarında, yani sağlık alanında da araştırma boyutunda ve uygulama boyutlarında kullanım bulacaktır.
Böyle anlamlı bir projede yer almak benim için çok değerli. Çünkü Y, Z kuşağı, hatta şu anda alfa kuşağı olarak adlandırdığımız yeni kuşak, yeni nesile farklı bir 21. yüzyılda bu becerileri de aksettirebileceğimiz bir platform üzerinden yaygınlaştırılabilir etkisi, sürdürülebilirliği yüksek olan bir projede yer almaktan çok gurur duyuyorum. Uzaktan eğitim alanında çalışıyorum uzun yıllardır. Bu projenin de bir uzaktan eğitim teknolojik altyapı süreci var. Katıldığınız zaman çocuklarınızla ya da diğer yetişkinlerle bu platformu söylediğim anlamda değerlendirebileceksiniz. Artı ölçme değerlendirme alanında da bir ekiple beraber, Zafer hocamızla beraber bu testin gerçekten bilimsel anlamda ölçmek istediği, niyet ettiğimiz şeyi ölçüp ölçmediği üzerine çalışmalar yaptık. Biz bunları bilimsel olarak geçerlilik, güvenilirlik çalışmaları olarak adlandırıyoruz.
Ben bu projeye emek vermiş, gönül vermiş bütün ekibi alkışlamak istiyorum burada.
Çok teşekkür ederim değerli basın mensupları, bizlerle oldunuz. Bu güzel testin ülkemize, Eskişehir'imize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Çok teşekkürler.
Hocam bir de uygun görürseniz.